Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oda turu videosu çekiyoruz. Odamda bazı yenilikler yapıldı. Hem onu göstereceğim hem de yeni düzenini göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar, odam böyle. İlk önce kapıdan girişte burada peluş oyuncaklarım var. Gösteriyor. Bu tarafta. Burada peluş oyuncaklarım var. Burada bir çekmecem var. Burada telisim var. Burada bazı koyduğum bir çekmece var. Burada at oyuncaklarım var. Burada Barbie kıyafetim var. Burada Barbie'lerim var. Burada da tokalarım var. Bu çekmece böyle. Bu çekmecede arkadaşlar. Şuradan açıyor. Burası da böyle göstereyim. Burası böyle arkadaşlar. Burası da bazı kitaplarımı koyuyorum. Burası dağınık çünkü daha düzenleyemedim. Yeni düzenleyeceğim. Burası da böyle fazla okul eşyalarını koyduğum bir çekmece. Burası 3. sıradaki de buraya bazı oyuncaklarımı koyuyorum. En altta zaten pek bir şey yok. Burada çantam var. Ama çantamı her zaman buraya koymuyorum. Burada böyle kağıtlar falan var. Burada da kalem var. Burada suyum var. Burası da böyle yaptım. Ders çalışacağım biraz sonra, o yüzden. Burası da üstü de böyle şeyimin. Burası da yatağım. Burası koltuğum. Burada şey arkadaşlar, burada daha çok değişiklikler oldu. Mesela şu dolap bu taraftaydı. Bu tarafta da artık Barbie evim var. Burada Barbie evim var. Burada dolabım var. Burada ojelerim var. Burada bazı koyduğum şeyler var. Burada bir çanta var. Burada kolyelerim falan var. Burada da tokalarım var. Burada da bakım eşyalarım var. Ama arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bunu hiç göstermiyorum. Benim odamın üstünde bir tane şöyle bir şey var. Gösterdiğimi hiç hatırlamıyorum. Bunu hiç gördünüz mü?
Onu göstereceğim. Bir de şunu göstereceğim. Burası az önce net çekemedim o yüzden. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir şey getirip geliyorum. Onları da görmediniz. O yüzden bekleyin. Arkadaşlar getirdim. Birisi solo test. Bu dolabımda vardı. Bunu getirmek istedim. Dolabı açmak istemedim. Burada kızma değerler var. Burada cupcake var. Arkadaşlar bu oyunların hepsinden biraz sonra nasıl oynandığını falan anlatacağım. Bunu anlatmama gerek yok. Oh, Amerika haritasını. Aslında oyun da değil, o başka bir şey de diyebilirim. Bunu biliyorsunuzdur, buz kırmaca. Bu en ağır. Bu da sudoku. Arkadaşlar o zaman bunun nasıl oynandığından başlayalım. Bunun ilk önce bunun buraya bütün içindeki pullarını diziyoruz. Hatta pulları göstereyim ben size. Pul dediğim bu arkadaşlar. Onları diziyoruz ve onları yemeye çalışıyoruz atlaya atlaya. En son kaç tane kaldığını ona göre kağıtlar var. Burada da zarı atıyoruz. O kadar çıkan o kadar ilerliyor. Bu da öyle bir oyun. Bunu da getir. Bu da zarların renklerine göre cupcake alıyoruz. En çok cupcake biriktiren kazanıyor. Bu ise arkadaşlar, bu Amerika haritası. Mesela şu bazı şunlar eksik oluyor. Onların yerini bulmaya çalışıyoruz Amerikalarını okuyarak. Bu da sudoku. Buzları kırmaya çalışıyoruz. Gerçek buz değil ama. Buzları kırmaya çalışıyoruz. Düşüren kaybediyor. Bu ise en zor, bunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Ama mesela bir sayı koydunuz. Bir şey seçtiniz. Ona göre sayı koydunuz. Ona göre onu aşağıdan ve yandan oraya koyamazsınız. Öyle anlatayım. O zaman arkadaşlar ben bunların hepsini bir daha yerleştirip geliyorum. Bekleyin beni. Arkadaşlar bir önceki videomda, bundan önceki videomda bir video sözü vermiştim. Onun bir tanesi çektim. Sanırım bir tane daha vermiştim. Bir dahaki videomda da onu çekeceğim. O yüzden bizi çok seviyorum. Bay bay.